Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz herhangi bir granül kahve kullanabilirsiniz. Kıvam alana kadar el mikseri ya da normal çırpıcı ile karıştırabilirsiniz. Mikser ile yaklaşık üç dakika yeterli olacaktır karıştırmada ama elle çırpmak isterseniz on dakika kadar da sürüyor. Kahveyi nasıl tercih ettiğinize bağlı olarak şeker oranınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz biraz daha düşürebilirsiniz, isterseniz arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben çırptıkça kahvemin rengi de biraz daha açılıyor. Bu tarifin en önemli noktası malzemelerin iyice karışmış olması aslında. Videoda da gösterdiğim gibi katı ve akışkan bir kıvam elde ettiğinizde kahvemiz hazır demektir.
Süsleme için de granül kahve yine kullanabilirsiniz ya da çikolata ya da kahve çekirdeği. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Daha fazla tarif için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.